Açan Otokapı.
Arkadaşlar merhaba.
Sanayi
Bugünkü aracımız Volkswagen Polo iki bin on dokuz model.
Oto karşısında.
Aracımıza CarPlay ve Android Auto aktivasyonu yaptık.
Açan G S M altı sekiz sıfır dört sıfır.
Yani tabiri caizse App Connect'in aktivasyonunu yaptık.
Kazandığınızı hissedin, aracının değerini.
Burada Android Auto, CarPlay ve MirrorLink aktif oldu.
Opel'de fiyat farkı aracınızın kalifiye servisi Sel Auto açıldı.
Tabii bu kablolu olarak şöyle göstereyim ilk önce. Çalışıp çalışmadığını görelim birlikte.
Sel Auto, Enes Usta uzman ekibiyle
Kablomuzu takıyoruz. Alttaki U S B'mizin bir tanesine.
tamir ve bakımını son teknoloji cihazlarla yapar. Zamanınızda, paranızda aracınızı emanet edin.
Telefonumuzu taktık. Erişim istiyor.
Yolculuğunuz güvenle devam etsin.
İzin verdik.
Sel Auto, Sitesi birinci giriş, ikinci arada.
Android Auto'yu gördü.
Enes Sel.
Daha sonra bizden onay isteyecek. Burada Android Auto sekmesi aktif olacak.
yedi yetmiş dokuz.
Ve telefonumuz otomatikman bağlanmış olacak. Gördüğünüz gibi navigasyonumuz, müzik programlarımız ve kullanabileceğimiz uygulamalar ekrana geldi. Bunları yaptıktan sonra bu iPhone için de geçerli. iPhone'u da bağlayabilirsiniz. iPhone'da CarPlay çalışmaktadır. Şimdi bir aparatımızı bahsedeceğim. Şu aparatımız sayesinde kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto, hareket halinde video, Netflix, YouTube izleyebileceksiniz. Şimdi onu da gösterelim. Telefonumuz hem kablosuz bağlanacak. iPhone ise CarPlay, Android ise Android Auto. Aparatımızı buraya koyduk. Şimdi aparatımızın görmesini bekliyorum. <clears throat> Aparatımızı tanıdı. Kalibrasyonunu yapıp ekrana görüntü gelecek. Aparatımız açıldı. Şöyle geri gelelim. CarPlay, Android Auto, YouTube, Netflix, flash bellek üzerinden video ve müzik çalınabilecek. Şimdi bir flash deneyelim. Ondan başlayalım. Flash'ımızı takıyoruz aparatımıza. Aparatımızı ister buraya koyabiliriz, isterseniz çift taraflı bantla sabitlenebilir. Ben göstermek için kenara koyuyorum. Şimdi video seçiyoruz. Video seçtikten sonra videolarımız ekrana geliyor. Müziklerimiz de aktif şekilde çalıyor. Direksiyondan da değiştirmeleri yapabiliriz. Aktif bir şekilde çalışıyor.
Müzik de aynı şekilde. Geri diyelim aparatımıza. Müzik. U S B. U S B'deki şarkılarımız yok tahminim. Hep video var. Aynı şekilde görecektir. Şimdi YouTube nasıl çalışıyor? Onu da söyleyeyim. Setting'den internetimizi bağlıyoruz. Bağladıktan sonra YouTube'umuz da çalışıyor. Şimdi bir Android Auto'yu bağlayalım. Kablosuz olarak. Birlikte bakalım. Otomatik bağlantımız var. Evet, hazır. Bluetooth'a giriyoruz. Setup'a giriyoruz. Car Smart diye telefonumuzdan buluyoruz. Arama yapalım. Aparatımızı tarattım şu an. Telefonumuzda aparatın ismini bulacağız. Bulduktan sonra bulduk. dört tane sıfırı giriyoruz. Şifre olarak. Tekrar eşleştirelim. Eşleştirdik. Bağlandı. Otomatikman zaten Z-Link uygulaması var. Z-Link uygulamasından bağlantıya geçti. Bizden kablosuz bir şekilde aktarmamızı sağlayacak. Gördüğünüz üzere kablosuz bir şekilde aparat aracılığıyla bağlantı sağlandı. Yine müziklerimiz aktif bir şekilde çalıyor. Navigasyonumuzu da görüntüleyebiliyoruz. Bu şekilde stabil bir şekilde arabada çalışmaktadır. Tabi arabalarımızda CarPlay aktivasyonu olması lazım. Yoksa zaten bu aparat çalışmaz. Aracımız kablolu ise kablosuz da çevirir. Aynı zamanda YouTube'dur, Netflix ve video oynatma çalışır. Müşterimiz hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka bir araçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.